Herkese merhaba. Eğer şu anda karşılaştıysak ve ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak ben Gözde. Hoş geldin. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Şimdi burada karşılaştıysak demek ki birbirimizden öğreneceklerimiz var. Ve bugünkü konu N F T konusu da oldukça karmaşık, açıklaması ve anlatması zor bir konu olduğu için eğer senin de bu konuda katkıların varsa yorumlara belirtirsen, benim hatalı yanlış olduğum yerleri bana açıklarsan çok ama çok memnun olurum. Hadi bugünkü videomuza başlayalım. Öncelikle ben teknoloji konusunda çok başarılı bir insan değilim. Hatta hep söylerim böyle, ben sanki eski zamanlara ait hissediyorum kendimi diye. Bu teknolojik gelişmeleri gerçekten takip etmesi oldukça güç çünkü her geçen gün çok hızlı bir şekilde büyüyor ve gelişiyor. Benim ilgilendiğim alan daha çok sanat, ilgi duyduğum alan sanat ve N F T eserleri de son zamanlarda hep sanat eserleri olduğu için konu uzun zamandır radarımda. Yerli, yabancı kaynaklardan araştırıyorum ve sizleri de bu konuda kendi anladığım şekilde konuyu şöyle derleyip toparlayıp önünüze sunmak istedim. En temelde N F T nedir? Bununla başlayalım. Nonfungible token. Peki bu ne demek? Şimdi kelime kelime bakarsak fungible bölünebilir demek. Bunu anlamamız için yani dolar, euro, Türk lirası gibi paralar birbirleri arasında değiştirilebilirler. Bitcoin'ler de birbirlerine dönüştürülebilir. Veyahut bir yirmi T L'lik banknot iki tane on T L'lik banknota bölünebilir. Ama burada ne diyoruz? Non-fungible, yani bölünemez, değiştirilemez. Token ise jeton olarak çevrilebilir ama dijital sertifika, çip veya bir numara olarak düşünmek, e, olayı daha da kolaylaştırıyor benim en azından kafamda. Yani N F T bölünemez, değiştirilemez bir varlık olarak, dijital varlık olarak düşünebiliriz. Ev gibi, e, işte tiyatro bileti gibi mülkler de aynen böyle non-fungible, dönüştürülemez, değiştirilemez, ikame edilemez, e, varlıklardır. E, aynen N F T'lerin olduğu gibi. N F T kavramını özellikle bu sene duysak da aslında ilk çıkışı iki bin on yedinin sonlarında gerçekleşiyor. En meşhur blokzincir, e, platformlarından biri olan Ethereum'da bir oyunda CryptoKitties adı altında kediler üretebildiğiniz, kediler satın alıp, e, değiş tokuş yapabildiğiniz bir oyunla ortaya çıkıyor ilk N F T'ler. O zaman ilk oyunun çıktığında bu kedilerin değeri altmış Amerikan dolarıydı. Ama birazdan bahsedeceğim ki şu anda satılan kedilerin fiyatı çok ama çok yüksek.
N F T ile birlikte blokzincir, blockchain kavramını da çok sık duyuyoruz. Çünkü bu altyapıyla üretiliyor N F T'ler. Peki blockchain yani blok zinciri ne demek? Aslında dijital bir hesap defteri olarak düşünebilirsiniz. Mal akışlarının, para akışlarının, işte sanat eserlerinin saklandığı bir dijital hesap defteri. Sizin tüm hareketlerinizin kontrolünün sağlandığı, işte para yatırıyorsanız bunun bir girdi olarak girdiği, para çıkarıyorsanız bunun bir girdi olarak, e, girdiği bir dijital hesap defteri olarak çok kabaca tanımlanabilir. Konu yavaş yavaş ilginizi çekmeye başladıysa ve bu N F T eserlerini nerede görebilirim diyorsanız belli başlı meşhur olan, e, web siteleri şu şekilde. OpenSea, Rarible ki bence burada biraz dandik işler var. Ben de hani bu konudaki <laughs> fikirlerimden ileride bahsedeceğim. Super Rare, burada birazcık daha sanatsal eserler görüyoruz ve Nifty Gateway olarak sıralayabiliriz. Tüm bu genel açıklamalardan sonra N F T'yi bir dijital öğe üzerindeki sahiplik hakkı olarak tanımlamak doğru olacaktır. Burada aslında sadece sanat eserlerinden bahsetmiyoruz. Dijital öğe diyoruz. Çünkü bunun içerisinde bir video oyunu, video oyunundaki bir alan ya da, e, bir tweet olabilir, yine sanat eseri olabilir, bir müzik olabilir. Birçok alanda N F T üretilebilir ve satılabilir. Ben N F T kavramının kafamda iyice oturması için şu örneği gerçekten çok sevdim. Bir tiyatro bileti veya futbol maçı biletini düşünün. Bu bilet biriciktir, tarihi bellidir, saati bellidir. Sizin oturduğunuz koltuktan, e, yaşayacağınız deneyim ve o açı tektir, biriciktir. Kopyalanamaz, bölünemez, değiştirilemez. İşte N F T'yi bu bilet gibi düşünmek bence konuyu, e, aydınlatmak için yeterli diye düşünüyorum. N F T dünyasının biraz içine girince, biraz araştırınca bazı dijital eserlerin neden bu kadar yüksek meblağlara satıldığını anlamlandıramayınca hepimizin kafasında benzer soru işaretleri oluyor. Aslında çok kolay bir şekilde Google'a yazıp indirebileceğimiz bir görseli, bir görüntüyü veya bir tweet'i değerli kılan şey nedir? Onu indirebiliriz, onu kopyalayabiliriz. Neden insanlar buna bu kadar milyon dolarlar veriyor? Bunu şu şekilde açıklıyorlar. Nasıl Picasso'nun çok değerli bir tablosunu satın aldığınızda o eser sadece o satın alan kişiye ait oluyor. Yani onun orijinal eseri.
Bunu da N F T'leri de yani aynı bu şekilde, e, düşünebiliriz. Size benzersiz, değiştirilemez bir jeton verildiğinde, bir dijital sertifika verildiğinde o size ait olmuş oluyor ve bu da işi benzersiz, e, kılan noktalardan biri oluyor. Kafalardaki soru işaretlerinden bir tanesi de madem N F T'ler iki bin on yediden beri gündemdeler, neden şu anda bu kadar olay oldular, trend oldular? iki bin yirmi birin başından beri biz N F T araştırıyoruz. Bunun birden fazla sebebi var. İlk sebeplerinden bir tanesi pandemi. Çünkü sanatçılar, eser sahipleri müzelerde, sergi salonlarında eserlerini kimseyle paylaşamadığı için aslında bu dijital platformlar ve N F T'ler onlar için bir avantaj haline geldi ve eserlerini sunmak için bir fırsat oldu. Eser sahiplerinin ve sanatçıların bunu, e, tercih etmesinde şu faktörün oldukça önemli olduğu, e, göz ardı edilmemelidir. Şimdi gene Picasso'dan örnek vermek gerekirse, Picasso yaptığı bir tabloyu diyelim ki birine bin dolara sattı. Daha sonra o eseri elden çıkardıktan sonra e, hiçbir üzerinde bir daha kazanç sağlayamıyor. Diyelim ki sattığı kişi on yıl sonra bin dolara aldığı tabloyu başka birine bir milyon dolara sattı. Bu sefer Picasso'nun bunun üzerinden hiçbir kazancı olmuyor. Ama N F T sisteminde eğer bir sanatçı bir eseri birine sattı diyelim. Daha sonra o alan kişi başka birine sattığında eser sahibi de o ikinci satıştan belirli bir komisyon alıyor. Yani böylece eseri üzerinde her satıştan, e, para kazanmış oluyor ve bu da gerçekten sanatçılar için cazip bir konu haline gelmiş durumda. En önemli nedenlerden biri, bizim N F T'yi duymamızı sağlayan olaylardan biri de geleneksel sanatın en önemli temsilcilerinden Christie's Müzayede evinde bir N F T eserinin satılmış olması. Takma adıyla Beeple, Amerikalı sanatçı Mike Winkelmann her gün bir resim yapıyor ve ilk beş bin gün yaptığı resimleri bir, e, araya getirip bir JPEG halinde satışa sunuyor. Ve bu eser tam altmış dokuz nokta üç milyon dolara satılıyor. İnanılmaz bir para. Bu meblağ yaşayan sanatçılara verilen en yüksek üçüncü bedel. Ama bundan da önemli olan şey bence Christie's'in böyle bir şeye ev sahipliği yaparak N F T'lerin nasıl da meşru bir hale geldiğini, nasıl da popülerleştiğini, aslında N F T'nin çılgın gibi büyümesinde etkisinin olduğunu gösteren bir satış oldu bu. Diğer bazı çok yüksek bedelli, özellikle hepimizin şaşırdığı N F T örneklerine bakalım.
Ben bazılarını gerçekten çok akıl almaz buluyorum ve nedenini de çok anlayabilmiş, anlamlandırabilmiş değilim. Sizin de eğer katkınız olursa dediğim gibi sabırsızlıkla bekliyorum. Onlardan bir tanesi videonun başında bahsettiğim ilk N F T olan, e, ilk N F T'lerden biri olan Crypto Kitties kedilerinden bir tanesi Dragon. Bunların da böyle isimleri var, işte numaraları falan var. yüz yetmiş bin dolara satıldı. yüz yetmiş bin dolara bir kedi almak ister misiniz? Hem de dijital. Yine ilk üretilen N F T'lerden birisi CryptoPunk oyunundaki Alien iki bin seksen dokuz karakteri Ocak iki bin yirmi birde bir nokta elli dört milyon dolara satın alındı. Böyle piksel piksel, JPEG, bir nokta elli dört milyon dolar. Hani ben anlamlandıramadığım için böyle yapıyorum. <laughs> Acaba neden? Neden? Şubat iki bin yirmi birde meşhur basketbolcu LeBron James'in smaç kartının N F T'si iki yüz sekiz bin dolara satıldı. Yine en meşhur N F T'lerden birisi de Twitter'ın C E O'su Jack Dorsey'in ilk tweet'i oldu ve iki nokta dokuz milyon dolara satıldı. Hadi bunlar gene bence o kediciklerden, alienlardan, piksel piksellerden birazcık daha, bir tık daha mantıklı. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, sadece sanat alanında ya da böyle görsel alanda olmadığından bahsetmiştim. Müzisyen Steve Aoki'nin Harry isimli müzik videosu da sekiz yüz seksen sekiz bin küsur dolara yine bir N F T olarak satıldı. Markalar da yavaş yavaş, e, bu sistemin içerisine girmeye başladı. Lüks tüketim markalarının en büyük, e, sorunu taklit ürünler. O nedenle de ünlü lüks, e, saat üreticisi Jacob and Co da buna dahil oldu ve artık bu, e, lüks saatlerden birini satın aldığınızda blockchain üzerinde de, e, entegre edilmiş bir hesapla onun, e, orijinalliğini kanıtlayabiliyorsunuz. Benim yine içlerinde en anlamsız bulduğum N F T'lerden bir tanesi de Nyan Cat. Böyle uzay boşluğunda arkasından gökkuşağı bırakarak üzerinde de reçelli ekmek bulunan bu kedi tam beş yüz doksan bin dolara satıldı. Bu anlamsız kediyle N F T'nin karanlık yüzüne değinmek istiyorum. N F T'lerin oluşturduğu elektrik tüketimi ve bu nedenle de karbon ayak izi inanılmaz derecede yüksek. Nyan Cat'in N F T'si, e, Avrupa'da yaşayan bir kişinin iki aylık elektrik tüketimine eşdeğermiş. İşin bu karanlık yüzü gerçekten çok ciddiye alınması gereken bir, e, durum. Çünkü blokzincir sistemi gerçekten inanılmaz elektrik tüketiyor.
Ethereum blok zincirinin tüketimi, e, Nijerya'nın bir yıllık elektrik tüketimiyle eşdeğer olduğu söyleniyor. Hatta bunu, e, öğrenen Fransız Jean Lemercier de satışlarını durdurmuş. Çünkü satışın on saniyede, e, yaratacağı elektrikle, e, Lemercier'in, e, stüdyosu iki yıl boyunca elektrik, e, tüketimiyle eşdeğer olacakmış. Yani gerçekten ortada çok ciddi bir karbon ayak izinden söz ediyoruz. En son bahsetmek istediğim eser ise Ben Lewis yani Crypto Leonardo'ya ait Salvator Metaverse'i. Bu aslında iki bin yirmi bir yılının başına kadar dünyanın en pahalı eseri olan Leonardo da Vinci'nin Salvator Mundi'sinin böyle birazcık değiştirilmiş halinin N F T'si. Orijinal eserde, e, o resmedilen kişinin elinde bir kadeh varken N F T eserinde yüz dolarlık banknotlar görüyoruz. Bence bu N F T'yi diğerlerinden ayıran ve bence daha anlamlı kılan şey ise hikayesi. Leonardo da Vinci'nin orijinal tablosu iki bin beş yılında kötü, biraz harap bir haldeyken küçük bir müzayedede, e, Henry ailesi tarafından bin yüz yetmiş beş dolara satılıyor. Aradan on iki yıl geçtikten sonra iki bin on yedi yılına geldiğimizde ise bu eser tam dört yüz elli milyon dolara satılıyor. Aslında videonun başında bahsettiğim işte bu, e, eserlerin sonradan değerlenmesi ve arada uçurumların olması konusuyla alakalı. Ve Ben Lewis de, e, hedefi bu N F T'nin dört yüz elli milyon dolara satılması ve bu meblağın da Henry ailesine dağıtılması şeklinde. Ben Lewis'in bu çalışmasını görür görmez benim aklıma ilk gelen örnek Duchamp'ın ucuz bir kartpostal üzerinde Mona Lisa'ya sakal ve bıyık çizdiği eseri oldu. Eserin adı L H O O Q kısaltmalarından oluşuyor ve, e, Fransızca bir kısaltma olduğu tahmin ediliyor. Türkçesi ise Kızın Yakıcı Kalçaları Var. İsminden de öte burada Duchamp'ın yapmaya çalıştığı çok devrimci bir hareket var. Aslında herkeste atmos-, e, büyülü bir atmosfer yaratan Mona Lisa gibi bir tabloyu bakan gözler artık bu bıyıklı Mona Lisa'ya baktığında alaycı bir tavır takınacaktı. Duchamp'ın amaçladığı da buydu. Duchamp Dadaist değildi ama Dadaist sanatçıları inanılmaz derecede etkilemişti. Yaşadığı dönemde bir devrimciydi ve amacı bazı inançları, kalıpları yıkmaktı. Dadaizm Birinci Dünya Savaşı zamanında ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz on yedi yılında Birinci Dünya Savaşı zamanında milyonlarca insan ölmüştür ve sanat o ölümlere sebep olan, e, kesime, burjuvaziye hitap ediyordur. Sanat için para lazımdır. Bu nedenden dolayıdır da, e, Dadaistler sanat yaparak sanata karşı bir tutum sergilerler. Dadaizm bir akım değildir, genellikle bir tutum olarak, e, tanımlanması doğru olacaktır. Ve Duchamp Dadaist olmasa da gerçekten onun öncülerinden biri olmuştur. Sanat onlara göre kutsal bir kavram değildir. Yıllardır kutsanmıştır. Fil dişi kulelerinden yaşayan elit kesime hitap etmiştir. Ama aslında böyle olmamalıdır. Ve Duchamp bazı şeyleri bağlamlarından koparıp ready-made yani hazır ürünlerle sanata olan bakış açısını değiştirmiştir. Bir pisuvarı, bir bisiklet tekerleğini sanat eseri haline dönüştürmüştür. Ve Mona Lisa'ya da bıyık ve sakal takarak onu tamamen bağlamından koparıp insanlara bazı şeylere farklı gözlerle bakmayı öğretmiştir. İşte ben Duchamp'ın bıyıklı Mona Lisa'sına baktığımda Ben Lewis'in bu eseri e, ile bağlantısını, oradaki aslında niyetin benzerliğini görüyorum. Ben Lewis'in yaptığı bu N F T eseri de işte ben bu bağlamda birazcık Robin Hoodvari, biraz böyle Dadaistler gibi isyankar, aslında hakkın yerini bulması için yapılmış isyankar bir hareket olarak görüyorum. E, sanat tamamen bağlamıyla, yaşadığı, e, oluştuğu tarihle değerlendirilmesi gereken bir şeydir. Nasıl modern sanat, sanayi devrimi ve Birinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle ortaya çıktıysa, eserler o ortamda, o psikolojiyle üretilmişse aslında şu an N F T de çok benzer bir bağlamda değerlendirilmelidir. Dijitalleştiğimiz bir çağda yaşıyoruz. Hepimiz buna seyirciyiz ve pandeminin etkisiyle dünya inanılmaz akıl almaz yerlere doğru sürükleniyor. O yüzden de N F T'yi de bu koşullar altında değerlendirmek çok doğru olacaktır. Çok hızlı değişen dünyanın bu koşulları birazcık hepimizi korkutsa da bu değişimlere, bu devrimlere şahit oluyor olmak, onları canlı gözlerle görüyor olmak bir anlamda çok heyecan verici. Benim N F T'den anladığım, örneklere olan bakış açım özetle böyle. Dediğim gibi çok yeni bir konu, hepimiz için çok sürprizli bir konu. O nedenle algılaması, anlatması oldukça güç bir konu aynı zamanda. Umarım derli toplu bir şekilde biraz olsun kafanızda ışık yakabilmişimdir. E, konu hakkında daha fazla bilgiye sahipseniz dediğim gibi aşağıda yorumlarda bu konu hakkındaki fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Umarım sonuna kadar keyifle izlemişsinizdir. Tekrar görüşmek dileğiyle, sevgilerle, hoşça kalın.